Sayın Cumhurbaşkanı duymasın, bir kısa yol tuşu vereyim size. Emeklilikte yaşa takılanlar Suriye'ye gitsinler. Suriye vatandaşı olsunlar, oradan kaçsınlar. Oradan ağrı gelsinler. O zaman sıkıntı olmaz. Muayene falan parası almıyoruz. İlaç parası niye almıyoruz? Bak bu da benim size güzelliğim olsun Şebnem Hanım.
<laughs> Yani siz bir devletin müsteşarı olarak emeklilikte yaşa takılanlara bunu mu tavsiye ediyorsunuz gerçekten?
Bunu tavsiye ediyorum. Beğenmediniz mi? Hem memleket görürsünüz, Suriye'nin halini falan görün, ülkenize şükredin. Hem de bir başka vatandaş olarak geldiğiniz için size burada başımızın üstünde yeriniz var diyelim yani.
Yani şimdi emeklilikte yaşa takılanların yasasını çıkartmayacak mısınız iktidar olarak?
Biz şeyini çıkarttık zaten o işin de yasasını çıkartamadık henüz. Ama tadını kaçırdık, farkındayım. Sıkıntı büyük. Bir süre sonra seçim meçim falan gibi bir şey olursa erken seçim. Kaçtı nüfusunuz sizin erken emeklilikte yaşa takılanlar kaç kişi?
5,5 milyon.
Abo. Çoğumuş ya lan. Onu affedersiniz. Çok affedersiniz. Sayın Bakanım, 5,5 milyon insan bu oy olarak bize yansırsa kötü olur. Biz buna tamam efendim, kızmayın, kapatıyorum. Oh, nasıl güzel küfür ediyorsunuz Sayın Bakanım. Sağ olun. Sağ olun. Biraz daha bekleyeceğiz. Sayın Bakan kopürdü biraz. Sıkıntı büyük galiba. Paramız yok Şebnem Hanım.